Özgür Gündem nöbetçi yayın yönetmenlerinin yargılandığı ikinci dava duruşması Çağlayan Adliyesi'nde devam ediyor. Şu anda yanımızda eski Özgür Gündem Genel Yayın Yönetmeni Hüseyin Aykol var. Siz de yargılananlar arasındasınız.
Evet.
Gazeteciliğin yargılanmasıyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, maalesef bugünlerde e, A K P iktidarı özellikle kendi e, yandaşı medya dışındaki herkesi bir şekilde susturmak istiyor. Bu gazete kapatmak şeklinde olabiliyor. Mesela Özgür Gündem o şekilde kapatıldı. Operasyon düzenlenip kapatıldı. Ee, ya da işte diyelim ki Hürriyet gibi vergi cezalarıyla korkutuluyor ya da işte yani oradan aykırı bir ses çıkarsa onu gazeteden attırıyor, televizyondan attırıyor. Ee, işte şeyde kalan şu anda e, bir şeyler yapmaya çalışan birkaç küçük gazete olarak biz e, şeyimizi devam ettiriyoruz. Haber verme, halka haber ulaştırma faaliyetimizi, ama bunun bedelini bize bu şekilde davalarla e, ödettirmeye çalışıyorlar. E, bizim eski yayın yönetmenimizi, eski yazıştırma müdürümüz e, Reyhan Çapan ve Eren Keskin'den söz ediyorum. Onların yüz kırk davası var. Bu nöbetçi yayın yönetmenleri e, yüz kişi yaptılar ki daha yapmak istiyorlardı biz ama e, artık tamam dedik. E, nöbeti devraldık, kendimiz devraldık. E, o yüz kişiden seksen kişiye dava açıldı. Bugün yargılananlar bunlardan bir kısmı.
yirmi iki kişi sanırım bugün yargılananlar.
Evet, e, ve peyderpey bunlar dosya, kimi dosyalar birleştiriyor, kimi tek tek e, yargılanıyorlar ve e, yani şu andaki bu Ağır Ceza Mahkemesi'nin e, gönlü hemen hemen hepsine ceza vermekten yana. Bakalım göreceğiz.
Peki bu süreç e, merkez medya dışında kalan e, gazetecileri ve medya kurumlarını nasıl etkiliyor? Gazeteciler ve basın üzerinde olan bu baskı.
Tabii onları korkutuyor. Onları gerçekten e, ya biat etmeye ya da işte böyle haberler vermemeye şeklinde. Mesela e, bu yani seksen kişiye ayrı ayrı nöbetçi yayın yönetmeni, tek günlük e, yayın yönetmenliği yapan insanlara ceza verilmesi Türkiye'de işte büyük bir haberdir. Yarın bakalım merkez medyada nasıl bir haber çıkacak, çıkacak mı? Hele hele hükümet yanlısı şeylerde çıkacak mı? Orada en fazla biliyorsunuz bir böylesi durumlar şöyle haber oluyor. İşte Dışişleri Bakanı diyor ki ya da Adalet Bakanı, onlar gazeteci değil. Ancak o şekilde haber oluyor, yoksa haber olmuyor.
Çok teşekkür ediyorum ben size. Ee, Çağlayan Adliyesi'ndeki yayınlarımız devam edecek. Ee, Özgür Gündem e, nöbetçi yayın yönetmenlerinin duruşması devam ediyor. Biz ara ara canlı, canlı bağlantılar ve konuklarımızla e, Özgürüz takipçilerine detayları aktarma, aktarmayı sürdüreceğiz.
Ben de doğru tespit o zaman abim yazdı.